Numaralanmış cümlelerle pırasa çorbası tarifi oluşturmak istendiğinde doğru sıralama aşağıdakilerden hangisi olur? Bakalım. Deneye deneye gidelim. A'ya baktığımda ikinci cümleyi ilk cümle yapmış. İlk olarak havuçları ince ince doğrayın diyor. Evet, ilk cümle olabilir. 2 ile başlayabilir. Şöyle yaptım. C'ye baktığımda 7 ile başlatmış. Uygun bir tencereye sıvı yağ alarak havuçları kavurun dedi. Şimdi havuçları kavurmadan önce doğramak lazım. O zaman 7 ile başlayamaz. C'yi ve D'yi eledim arkadaşlar. İlk olarak havuçları ince ince doğrayın gelecek. Ardından uygun bir tencereye sıvı yağ alarak havuçları kavurun demesi lazım. Daha sonra salça ve baharatları ekleyip karıştırın diyecek. 6 dedim. Bunun ardından pırasayı ince ince doğrayıp ilave edin ve birkaç dakika daha kavurun dedim. 5. Ardından hepsi güzelce kavrulduktan sonra suyunu eklemem lazım. 4 dedim. Bunun ardından da suyun ardından diyeceğim bak 3 numarada. Yıkadığınız pirinci ilave edin ve pirinç pişene kadar kaynamaya bırakın diyeceğim. 3 diyeceğiz. Daha sonra çorbamız kaynadıkça kıvam alacağı için su eklemesi yapabilirsiniz diyeceğim ve 1 diyeceğim. 2, 7, 6, 5, 4, 3, 1 nerede var? B şıkkında var. B şıkkındaki gibi metni dizmem gerekiyor arkadaşlar. Cümleleri doğru şekilde sıralamam için cevap Bursa. Numaralanmış cümlelerle anlamlı bir paragraf oluşturulduğunda doğru sıralama aşağıdakilerden hangisi olur? Bakalım. 1 ile başlayabilir mi acaba? Yapılan araştırmalar da sabahları erken saatte uyanan insanların kendilerini daha enerjik ve mutlu hissettiğini gösteriyor dedi bir de. Bununla başlayamaz. Daha önce bir şeyler söylemesi lazım. Devam ediyorum. İkinci cümlede demek ki diyor. Demek ki diyorsa kendinden önce bir şey söylenmesi lazım. Üçüncü kısma baktığımda bunun nedeni diyor. Bunun nedeni diye bir cümlenin devam etmesi için kendinden önce bir şey söylenmesi lazım. O zaman ilk cümlemi buldum. Okumasam bile diğerlerini eleyebildiğim için dördüncü cümleyle başlayacağım diyebilirim. O zaman C ve Denizli gitti. Gece kuşu olarak tabir edilen, geç uyuyup sabahları bir türlü kalkmak istemeyen insanlar, akşamları erken saatte uyuyup sabahları güneşin doğuşuyla uyanan insanlara oranla daha düzensiz bir hayat yaşıyorlar dedi. Bunun ardından A'da da B'de de 3 gelmiş. 3'ü okuyalım. Bunun nedeni uyku açığından dolayı ortaya çıkan yorgunluk hissinin gün içerisinde yapılacak olan aktiviteleri kısıtlamasıdır dedi. Ardından Ne demem lazım arkadaşlar? Yapılan araştırmalar da sabahları erken saatte uyuyan insanların kendilerini daha enerjik ve uyanan, affedersiniz, insanların kendilerini daha enerjik ve mutlu hissettiğini gösteriyor. O zaman şöyle diyeceğim. 4 ile başladım. 3 ile devam ettim. Ardından ne yaptım? 1'i getirdim. Geriye sadece zaten 2 kaldı. Sabahı kazanan günü kazanır diye boşuna dememişler demek ki şeklinde bu metni oluşturabilirim. Yani cevabım Adana şıkkı arkadaşlar. Numaralanmış cümlelerle anlamlı bir paragraf oluşturulduğunda hangisi sonuncu cümle olur? Bakalım. Sırayla bir okuyalım. 3'e baktım öncelikle. Çıldırtıyordu beni bu. Birinci cümle olamaz. Öncelikle birinci cümleyi arıyorum. 4'e baktım. Hiç değilse şu adamın bakışına dayanabilecek miyim dedi. Dolayısıyla hiç değilse diye başladığı için burada arkadaşlar yine birinci cümle olamaz. Eledim. 2'ye baktım. Günümüz insanın çoğunda olduğu gibi benim de hastalıklı bir yapım vardı. Şöyle bir dursun. 1'e baktım. Gülünç duruma düşmekten ölesiye korkuyor. Bu yüzden görünüşe ilişkin her konuda alışılmış olana ürkekçe saygı gösteriyor. Herkesin gittiği yoldan gidiyor. Davranışlarımda herhangi bir tuhaflık fark edilecek diye ödüm kopuyordu. Şimdi ben ikinci cümleyle başlattım. Günümüz insanının çoğunda olduğu gibi benim de hastalıklı bir yapım vardı. Ardından birinci cümleyi getirdim. Bir dedim. Ödüm kopuyordu dedi. Sonra dördü getirdim. Hiç değilse şu adamın bakışına dayanabilecek miyim diye soruyordum kendime. Zorluyordum kendimi ama sonunda bakışını önüne indiren hep ben oluyordum. Buraya dördü getirdim. Ardından da sonuç olarak da çıldırtıyordu bu beni. Yani çıldırtıyordu beni bu şeklinde üçüncü cümleyi getirdim. Yani son cümle üçüncü cümle oldu. Bu soru için cevabım Ceyhan arkadaşlar. Numaralanmış cümlelerle anlamlı bir paragraf oluşturulmak istense doğru sıralama nasıl olur dedi. Şimdi bakalım, şıklar üzerinden gidersek bu soruları daha kolay çözüyoruz. Tüm şıkların ilk cümlelerine bakalım. A'da 5 demiş, B'de 5 demiş, C'de 2, D'de 1 demiş. Öncelikle 1'i okuyalım. Günün birinde Zeze ve ailesi maddi imkansızlıklar nedeniyle oturdukları evden taşınmak zorunda kalıyor. Şöyle bir dursun. 2'ye bakalım. Mahallenin şeytan olarak andığı bu çocuğu diyor. Bu şekilde başlayamaz. Bu çocuk nedir? Daha öncesinde bana söylemesi lazım. O zaman C'yi eledim. Bir de 5'e bakalım.
Kitabın baş kahramanı Zeze, yaramazlıklarıyla meşhur bir afacan. Bakın öncelikle Zeze'yi tanıttı. O zaman 5 ile başlayacak. Kesin olarak bunu anladım. 5 ile başladım. Dolayısıyla D'yi de elemiş oldum. Bakıyorum ardından ne getirebilirim? 5'i okuyorum. Kitabın baş kahramanı Zeze, yaramazlıklarıyla meşhur bir afacan. Bunu söyledim. Ardından Zeze hakkında bir şeyler daha söyleyeceğim. 2'yi getirelim. Mahallenin şeytan olarak andığı bu çocuğu öğretmeni ise bir melek olarak görüyor. 2'yi getirdim. Cevap aslında ortaya çıktı. Ardından biri deneyelim. B şıkkında olduğu gibi. Günün birinde Zeze ve ailesi maddi imkansızlıklar nedeniyle oturdukları evden taşınmak zorunda kalıyor. 3'ü getirdim. Zeze önceleri taşınmalarına çok üzülse de bu durumu yeni taşındıkları evin bahçesindeki şeker portakalı fidanıyla telafi ediyor dedim. Son olarak da 4'ü getiriyorum. Fidandan bahsetti. Yine bundan sonra fidanla ilgili bir şey söylemesi gerekecek. Fidan çok geçmeden Zeze'nin en iyi arkadaşı oluveriyor. 4'ü getirdim. Sıralama nasıl olacak? 5, 2, 1, 3, 4. Bakıyorum B şıkkına. 5, 2, 1, 3, 4. O zaman cevabım B şıkkıdır arkadaşlar. A'yı da eledim. Cevap Bursa, tekrar etmiş olalım. Numaralanmış bölümler bir şiiri tamamlamak üzere bir araya getirildiğinde hangisi bu şiirde yer almaz? Yani anlam bütünlüğünü bozan hangisi? Buna bakacağız. 1. Çocuk çok sevdi ağacı. Verirdi ona her kış çiçekleri olaydı. 2. Ağaç çok sevdi çocuğu. Öperdi altın saçlarından dudakları olaydı. 3. Ben bir kayısı ağacıyım. Kırşehir'in dinek bağından küçük bir ev önünde yaşarım yapayalnız. 4. Ve ona öptürmek için eğilirdi yerlere kadar yanakları olaydı. Bakın 1'de, 2'de ve 3'te bir ağaç ve çocuk arasında olan iletişimi anlattı bize adeta. Ama 3'te alakasız olarak ben bir kayısı ağacıyım. Kırşehir'in dinek bağından küçük bir ev önünde yaşarım yapayalnız diye ben merkezli olarak kayısı ağacının ağzından konuşmaya başladı şair. Dolayısıyla bir şiir oluşturulacak olsa 3. bölüm bu şiirin içerisinde yer almayacaktır. Bu yüzden cevabım C şıkkı değerli arkadaşlar.
Numaralanmış cümlelerle anlamlı bir paragraf oluşturulduğunda hangisi paragrafın son cümlesi olur? Son cümle nasıl bir cümle olması lazım arkadaşlar paragrafta? Özetleyici, belki ana fikri bana verici bir cümle olması lazım. Son cümleyi bulmak için metni oluşturmaya çalışalım. Şöyle sıradan bir okuyalım. 1. Diziler, filmler, kadın programları ve çocuk kuşakları derken zamanımızın büyük bir çoğunluğunu ekran karşısında kaybediyoruz. Bir numaralı cümleyle belki başlayabilirim. Evlerimizin dekorunu bile onlara göre ayarlamaya başladık. Özel televizyon odaları, sinema sistemleri, plazma TV'ler ve LCD ekranlar. 3. Sonra da zamanımızın hiçbir şeye yetmediğine dair şikayet ediyoruz. 4. Televizyonlar artık günümüzün vazgeçilmezleri arasında dedi. Bakalım. Şimdi sıralamaya çalışalım. Az önce belki birle başlayabilir demiştim ama arkadaşlar diğerlerini okuyunca fikrim değişti. Ben dördüncü cümleyi başa aldım. Televizyonlar artık günümüzün vazgeçilmezleri arasında. Ardından 2'yi getirdim. Evlerimizin dekorunu bile onlara göre ayarlamaya başladık. Özel televizyon odaları, sinema sistemleri, plazma TV'ler ve LCD ekranlar. Ardından 1'i getirdim. Diziler, filmler, kadın programları ve çocuk kuşakları derken zamanımızın büyük bir çoğunluğunu ekran karşısında kaybediyoruz. Son olarak da 3'ü getiriyorum. Sonra da zamanımızın hiçbir şeye yetmediğine dair şikayetler ediyoruz. Bu şekilde oluşturduğumda anlamlı bir paragraf oluşturdum. Son cümle hangisi oluyor? 3 numaralı cümle. O zaman bu sorunun cevabı Ceyhan'dır diyoruz. Numaralanmış cümlelerle anlamlı bir paragraf oluşturulduğunda hangisi baştan ikinci olur? Bakalım. Şöyle yukarıdan aşağı bir okuyalım arkadaşlar. Bu yılki Türkiye Ulusal Duyurusunu ise değerli akademisyen, yazar ve eleştirmen Profesör Doktor Hülya Nutku yazdı. Bakın ben öncelikle bir sıralama yapmam lazım. Dolayısıyla ilk cümleyi bulmalıyım. Bu yılki dediği için daha önceki yılkinden bahsetmesi lazım öncelikle. Demek ki birinci cümle ilk cümle olamaz. 2. Uluslararası Tiyatro Enstitüsü tarafından 1962'den bu yana kutlanan 27 Mart Dünya Tiyatro Günü'nün uluslararası mesajını bu yıl Havana'daki Argos Teatro'nun kurucusu ve sanat yönetmeni, Kübalı oyun yazarı, tiyatro eğitimcisi ve akademisyen Carlos Calderón kaleme aldı. Bu belki 2 numaralı birinci cümle olabilir diye düşündüm. Sonra 3'e bakıyorum. Tiyatro sanatının toplumları sağıltan, bireyleri düşündüren, topluca katılımı sağlayan, takım ruhuyla ortaya konan ve izleyenleri bir o kadar ortak paydada buluşturan gücü ışığında bir 27 Mart'ı daha birlikte kutluyoruz. Şimdi 27 Mart hakkında burada bana bilgi verdi. O zaman kesinlikle ilk cümlem 3 numaralı cümle olacak. Mart'ı birlikte kutluyoruz dedi. Sanki güzel bir haber verdi. Ardından ne mutlu bize dedi. 4 dedim. Daha sonra ikinci cümleyi getirdim. Son olarak da 1 numaralı cümleyi getirebilirim. Bu yılki Türkiye Ulusal Duyurusunu ise değerli akademisyen, yazar ve eleştirmen Profesör Doktor Hülya Nutku yazdı şeklinde sonuç belirtebilirim. Bakıyorum bana baştan ikinciyi sordu. Baştan birinci 3 numara, baştan ikinci 4 numara. O zaman bu soru için cevabımız Denizli şıkkı sevgili gençler.